bin dokuz yüz elli dokuz Adaylar Turnuvası. sekiz büyük usta dünya şampiyonu Botvinnik'in karşısına çıkabilmek için mücadele ediyor. Tal formunun zirvesinde ortalığı yıkıp geçiyor. Fischer, satranç tarihinin adaylar turnuvasında oynayan en genç büyük ustası olmuş, büyük bir başarı. Robert James Fischer her zaman olduğu gibi E dört ile başlamış, Tal'in yanıtı C beş Sicilya savunması. At F üç, D altı, D dört, C D, at alır D dört, at F altı, at C üç, A altı. İki büyük ustanın da oldukça samimi olduğu Najdorf varyantı. Fil C dört. Fischer kendi ismini taşıyan devam yolunu tercih etti. C dört karesindeki fil hem merkez hem de rakibin şah kanadı üzerinde güzel bir baskı yapıyor. E altı oldukça standart bir yanıt. Yani bu piyon duvarıyla birlikte rakip filin etkisini azaltmaya çalışıyor. Fil B üç profilaktik bir hamle. Az önce fil C dört karesinde hani ne diyelim biraz sallantıda gibiydi. Yaptığı fil B üç ile birlikte hem B beş hem de vezir C yedi tempolarından kendisini sakınmış oldu. Fakat bu Tal'in B beş yapmasına engel değil ve şimdi somut bir tehditle geliyor. B dört takiben at alır E dört. Ancak Fischer rakibinin bu isteğini görmezden gelerek F dört hamlesiyle oyuna devam etmiş. Demek vezir kanadından gelirsin ha? Öyle mi dostum diyor. Ben de merkez ve şah kanadından geliyorum. Hadi bakalım. B dört, at A dört, at alır E dört ve kısa rok. Oyunun daha açılış bölümündeyiz ve bir anda ortalık karıştı. Ah Tal ah. Öncelikle Fischer'ın neden piyonu feda ettiğini anlamaya çalışalım. Tal açılıştan bu yana birçok piyon hamlesi yaptı ve üstüne geliştirdiği tek taşı olan atıyla ikinci defa oynadı. Yani gelişimde ciddi ölçüde geride kaldığını görüyoruz. Bu esnada Fischer birçok taşını geliştirdi ve kısa rok attı. Fakat şunu unutmayalım. Fischer'ın verdiği E dört piyonu kendisine alan üstünlüğü sağlayan, yani hücumundaki en önemli piyonlardan biri E dört piyonuydu. Ayrıca Sicilya savunmasının karakteri gereğince merkezdeki sayısal piyon çokluğu sebebiyle Tal'in şahı bir süre daha merkezde güvende kalabilir.
Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Tal kendisini gelişim açısından şöyle teselli ediyor olabilir. Evet, A dört karesindeki at oyuna girdi fakat tahtanın köşesinde. Yani Tal bunu kafasında yarı gelişmiş bir taş olarak saymış olabilir. Peki, en son kısa rok hamlesinden sonra. Arkadaşlar, Sicilya savunmasının bu devam yolunda şunu mutlaka unutmayın. F birdeki filinize önemli bir yatırım yaptınız. Yani iki tempo harcadınız. Ve bu filin üzerine bir oyun kurmalısınız. Yani F beş sürüşünü temel alarak. F beş ne yapabilir? Öncelikle E altı piyonunu oradan değişebilirse hem filin çaprazı açılacak hem F dikeyi açılırsa kale ve fil F yedi noktasına çok güzel bir baskı oluşturabilir. İşte Fischer F beş yapmak istiyor. Tal bu sebeple G altı oynamış. Rakibinin F beş sürüşünü durdurabilmek adına. Fakat genç Fischer geri adım atmıyor arkadaşlar. F beş ile bir piyon fedası daha yapıyor. Elbette bu filin önünün açılmasını istemediğiniz için burada G alır F beş yanıtını vermiş Mihail Tal. Ve arkadaşlar lütfen şunu unutmayın. Eğer Robert James Fischer gibi açılışı çok agresif oynadıysanız, yani şu an iki piyon feda etti, materyal geride, acele etmelisiniz. Yani rakibinizin toparlanmasına izin vermeden bir an önce oyunu açmalısınız. Bu gelişimde önde olan taraf için çok önemli. Fischer da öyle yapıyor ve biraz daha işi ileri götürerek at alır F beş. Bu kez çok daha ciddi bir feda, at fedası yapıyor. Fakat bu feda kabul edilebilir mi? Tal bunu yapmamış. Bizler kısaca bakalım. Eğer at fedası kabul edilseydi fil canavar gibi kalırdı. Ve burada vezir D beş. Merkezde görmek isteyeceğimiz son taş vezir. Şimdi ver matı, ver kaleyi. Kale A yedi yapılsa bile buna vezir D dört taktik var ve iki kaleden bir tanesine elveda diyebilirsiniz. Bu sebeple at alır F beşe, burada Tal at fedasını kabul etmemiş ve ne yaptı dersiniz? Kale G sekiz. Evet, kale G sekiz hamlesi. Yani Fischer dolu dizgin üstüne gelirken sanki Tal hiçbir şey olmamış gibi sakince kale G sekiz oynuyor.
Yani burada Tal'in yerinde başka bir oyuncu olsaydı eli ayağı birbirine dolanabilirdi. Çünkü Fischer rakibinin üstüne üstüne geliyor. Fakat Tal de böyle fedalı oyunları çok iyi oynadığı için, ki satranç tarihinin bu konuda kimse eline su dökemez, nasıl savunma yapılacağını da çok iyi biliyor. Peki kale G sekiz hamlesi ne anlama geliyor? Öncelikle Tal şunu söyledi bizlere. Ben kısa rok hakkımdan vazgeçiyorum. Şahım oyun boyunca merkezde kalacak. Pekala. Fakat F yedi noktası arkadaşlar dikkat edin. F dikeyde açıldığı için çok hassas. Buranın savunulması gerekiyor. Bu sebeple Tal kale A yedi savunmasını hazırlıyor. Fakat az önce görmüş olduğumuz gibi kale A yediye karşı iki kalenin birden istek altında kalmaması için işte bu sebeple kale G sekiz oynadı. Fakat olur da pozisyonunu savunabilirse, bu atağı atlatabilirse bu kez kalesini rakip şaha hücum yapabilmek için de kullanabilir. Yani ileride hücum hamlesi olarak da bakılabilir. Kale G sekize Fischer durmuyor arkadaşlar, durmuyor. Fil D beş, bir de fil fedası. Ve şuna bakar mısınız? Kendi eliyle iki taşını birden piyonlara vermiş oldu. İnanılmaz bir pozisyon. Fakat fil D beşten sonra yine dikkat edin. Bu fil fedası kabul edilemez. Yine vezir merkezileşir ve at ya da kaleden birine elveda demek zorunda kalırdınız. Bu sebeple fil D beşe Tal kalesini korumak için kale A yedi oynamış ki zaten kendisinin düşüncesi bu yöndeydi. Ve kale A yediye karşı fil alır E dört, E alır F beş, fil alır F beş, kale E yedi. Çok orijinal bir fikir. Kale asansör fikriyle hem şahımın bu açık hattını savunurum hem de belki bir noktada hücum yapabilirim diyor. Ve arkadaşlar Fischer oyuna fil alır C sekiz ile devam ediyor. Evet, kendisi açılıştan bu yana çok, e, birçok defa oynadığı filiyle rakibinin hiçbir hamle yapmayan filini değişti. Belki bu açıdan biraz eleştirilebilir fakat Fischer'ın amacı D altı piyonla olan baskıyı arttırmak. Yani vezir alır C sekiz yaptığında o piyon korunmasız kaldı ve şimdi fil F dört ile piyonu fille almak istiyor ve daha sonra ciddi tehditler oluşturacak. Fakat dikkat edin, fil F dört aslında köşedeki atın düşmesi anlamı taşıyor. Nasıl mı? Vezir C altı. Ver matı, ver atı. Yapabileceğiniz bir şey yok. Matı tutmak zorundasınız. Vezir F üç. Ve şimdi vezir alır A dört. Fakat dikkat edin, Fischer atını feda etti ancak bu esnada gelişimini tamamladı. Tal'in daha bu konuda önemli bir yol kat etmesi gerekiyor.
Ve şimdi fil alır D altıya tekrar Mihail Tal vezir değişimini önermiş, vezir C altı. Çünkü kendisinin şahı merkezde, materyal önde, vezirleri değişebilirse çok rahat kazanacak. Burada elbette fil alır E yedi. Eğer Fischer kaleyi alsaydı Tal bundan çok mutlu olurdu. Çünkü vezirler değişilir, daha sonra fili alır ve kaleye karşı at ve fil iki hafif taş genellikle üstün kabul edilir. Bu sebeple vezir C altıya Fischer vezirleri değişmemek için fil alır B sekiz yapıyor. Ve şimdi Tal önce vezir B altı şah çekmiş, şah H bire dönüp fili almış, vezir alır B sekiz. Fakat halen vezirler tahtada. Bu Fischer için çok önemli. Vezir C altı şah, kale D yedi, kale A E bir, fil E yedi ve burada Fischer biraz acele ediyor, paniğe kapılıyor diyebiliriz. Kale alır F yedi, bir de kale fedası yapmış. Şah alır F yediye hemen kaleyi almıyor. Önce bir şah çekiyor, rakibini yokluyor. Bakalım doğru cevabı bulabilecek mi? Tabii ki Tal doğru cevabı buluyor. Şah F sekiz ve buna şimdi kaleyi alıyor. Şahı F sekiz karesine gönderdi ki Tal'in kalesi sekizinci yataydan hani savunma yapamasın. Ana fikir bu. Ve şimdi tabii ki bir hamlede mat istedi. Bu sebeple vezir D altı. Tabii ki materyal geri olduğu için vezirleri değişmiyor Fischer. Vezir B yedi, rakip şaha olan baskıyı, şanslarını sürdürebilmek için ve kale G altı. Biraz sonra şah G yedi karesine geldiğinde kalenin önü kapanmasın fikriyle. Kale G altı ve C üç. Arkadaşlar Fischer çok doğru bir strateji izliyor. Yani birçok feda yaptı, yaptı fakat Tal mükemmel savunma yaptı. Bu sebeple Fischer beraberliğe yaklaşabilmek için doğru strateji olan piyonları azaltma planına gidiyor. Eğer tahtadan bütün piyonlar değişilirse ve diyelim vezirler kaleler de değişsin, rakip fil önde olsa bile bu teorik beraberedir. Hatta biraz daha durumu abartalım. Bu pozisyon özelinde hayal edin. Vezir kanadındaki bütün piyonlar değişilsin. Hatta Fischer şah kanadındaki iki piyonunu da kaybetsin ve rakip sadece fil önde kalsın ve H yedi piyonu da dahil, bu bile berabere. Neden? Çünkü H yedi piyonunun vezir olarak terfi edeceği kare filiyle ters renkte. Yani yanlış fil teması. İşte böyle durumlar var. Bu sebeple yetersiz materyal gereğince Fischer piyonları değişmeye çalışıyor. Tal'in bunu yapmaması gerek. A beş, B dört piyonunu korumuş.
Vezir C sekiz, şah G yedi ve vezir C dörtten sonra şimdi arkadaşlar fil D sekiz. Tabii ki fil, daha doğrusu vezir filin korunmasına bağlıydı ve artık bu olmadığı için vezir özgürleşti, hücuma katılabilir. Önce C alır B dört, A alır B dört ve burada Fischer hem vezir D iki hem de kurulacak vezir fil bataryası, yani fil C yediye karşı şahına, piyonlara karşı yönelecek tehditlere olasılık G üç oynamış, yani önceden önlem alıyor. Fakat bu şahın çaprazını açtı ve vezir C altı ile vezirlerin değişimine yol açıyor. Tal bundan çok mutlu. Kale E dört, vezir alır C dört, kale alır C dört ve şimdi kale B altı ile piyonunu korumuş. Ne demiştik? Tal piyonlarını tutmak zorunda. Şah G iki, şah F altı, şah F üç, şah E beş ve şah E üç. Tabii vezirlerin tahtada olduğu bir durumda şahınızı böyle tahtanın ortasına gelirseniz yüksek ihtimalle mat olursunuz. Fakat vezirler yokken şahlar oyun or-, oyun sonunda mutlaka merkezileştirilmeli, aktifleştirilmelidir. İki büyük usta da bunu yapıyor. Şimdi fil G beş. Arkadaşlar burada eğer şah D üç yapılsaydı Tal kale D altı, takiben kale D iki mükemmel bir şekilde kalesini aktifleştirebilirdi. Bu sebeple fil G beşe burada Fischer şah E iki oynuyor. Ve buna karşı şah D beş yapıldığında şimdi artık şah D üç oynayabilir. Çünkü kale D altı yok. Fil F altı, kale C iki, elbette piyon istek altındaydı. Bunu korudu. Fil E beş ile fil merkezileştirilmiş ve kale E ikiden sonra kale F altı, Tal kaleyi de aktifleştirmeye çalışıyor bir noktada. Kale C iki yapıldığında kale F üç, şah E ikiye kaçtığında kale F yedi, şah D üç, fil D dört ve A üçe karşı ne demiştik? Tal piyonları değişmemeli. Bu sebeple B üç oynuyor. Ve oyun sonunda lütfen hatırlayın, bu piyon Tal'e oyunu kazandıran piyon olacak. Şimdi kalenizi oyunun sonuna kadar piyonun korunmasında bırakırsanız bu çok da hoş olan bir durum olmayacaktı. Bu sebeple B üçe Fischer aktifleşmek zorunda. Kale C sekiz yapmış. B iki piyonla aldığında Tal önce kale D sekiz, şahı merkezden uzaklaştırıyor. Şah C altıya kale B sekiz piyonu istedi. Bu piyonu alabilirse beraberlik şansı çok artacaktır. Fakat kale F üç, şah C dörtten sonra Tam piyon düştü derken Tal zamanında yetişiyor. Kale C üç ile şahı piyondan uzaklaştırmış. Şah B dört yapıldığında şah C yedi, Fischer kalesini B beşe gelerek korumuş ve fil A birden sonra artık bu geçer piyon durdurulamayacak ya da bunun için çok fazla materyal verilmek zorunda. A dört yapmış Fischer ümitsizce ve B ikiye oyunu terk etmiş. Ufak bir taktik. Eğer boştaki kaleyi alsaydı Fischer, B bir bu kez açarak şah çekerek gelirdi ve bu sebeple bu önemli bir detay. Ya da B ikiye karşı tek seçenek şah A beş yapılırsa buna da basitçe kale C bir ve vezir çıkmak istediği için Fischer kalesini piyona vermek zorunda kalırdı. Bu sebeple B ikiye Fischer oyunu terk ediyor. Ve arkadaşlar bu adaylar turnuvasını Mihail Tal mükemmel bir performansla kazandı. Bir yıl sonra Mihail Botvinnik'in karşısına çıktı ve Botvinnik'i de mağlup ederek o dönem için satranç tarihinin en genç dünya şampiyonu unvanını aldı. Mükemmel bir başarı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenir, abone olur, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.